Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi. Lastik istemeyen bir model. Şu ara kısımlarında kahve çekirdeği modelimiz var. Haroşalarımız var gördüğünüz gibi. Çok şık duran bir model. Yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda bu şekilde harika durabilecek bir model. Bu modelimiz dediğim gibi lastik istemeyen bir model. Ama ben alt kısmına farklı bir başlama tekniği uyguladım. Dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz haroşa olarak da bir iki sıra ördükten sonra modelinize başlayabilirsiniz. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on sekiz ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on sekiz ve on sekizin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ek olarak üç ilmek daha atıyoruz. Dilediğimiz büyüklüğe geldikten sonra şuraya üç ilmeğimizi de atıyoruz. Orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta, incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Evet, modelim için ilk olarak başlama tekniğini göstereceğim. Şu şekilde ipimizi bir kısmını bu şekilde ikiye katladım. Diğer kısmını da şu şekilde tek kat olarak aldım. Şu şekilde tutuyorum. Şişime bu şekilde tutturdum ve ikili olan ilmeğimi bu şekilde, tekli olan parm ilmeğimi de bu şekilde alıyorum. Şöyle alttan alıp normal attığım ilmeğim gibi atıyorum ilmeğimi bu şekilde. Daha sonra ikincisini de içten alarak şu şekilde iplerimi şu şekilde atıyorum. Daha sonra tekrar baştaki gibi ne yapıyordum? Şu şekilde normal attığım gibi ilmeğimi atıyorum. Bu şekilde attıktan sonra içten alıyorum. Şu şekilde içten alarak iplerimi ilmeğimi atıyorum.
Bir dıştan bir içten alarak ilmeklerimi atıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi ikişerli ikişerli ilmeklerimiz oluşuyor bu şekilde attığımızda. Bu şekilde bir dıştan bir içten alarak ilmeklerimizi şişimize atıyoruz. Bu şekilde dilediğimiz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerimizi atabiliriz. Evet, ben şişime gösterdiğim şekilde ilmeklerimi attım. Attıktan sonra bir sırada haroşa öreceğim. Şu şekilde kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Ön yüzde modelimizi uygulamaya başlıyoruz. Burası modelimizin arka yüzü. Bu şekilde ters olarak örüyoruz hepsini. Sizler dediğim gibi direkt haroşa yaparak da başlayabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de başlayabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Her iki şekilde de çok hoş duran bir başlama yöntemi. Evet, arka yüzde bir sıra tersimi ördüm ve ön yüze geldim. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulamaya başlıyorum. İlmek sayılarımı söylememiştim. on sekiz, on sekiz iki model olarak göstereceğim için ilmeklerimi attım. Ekstra üç ilmek, ekstra bir de iki tane de kenarlar için attım. Arka yüzde de ilmeklerimi gösterdiğim şekilde attıktan sonra arka yüzde de bir sıra ters olarak ördüm. Ön yüze geldik. Ön yüzde modelimizi uygulamaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra buradaki kahve çekirdeği modelimi uygulayacağım. Üçüncü ilmeğimi alıp ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bir düz örüyorum.
Başını doluyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Buradaki modelimizi yapmış olduk. Devam ediyorum. Başını doluyorum. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tersimi ördükten sonra üç tane ilmeğimi birlikte kesiyorum. Şu şekilde içten alıp üçünü birlikte ters olarak kesiyoruz. Tekrar altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını doluyorum. Birinci modelimi yapmış oldum. İkinci modele geçiyoruz. Kahve çekirdeği modelimi yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi alıp bu ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bir tane düz, başını dola, bir düz. Tekrar başını doluyorum. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tersimi ördükten sonra ipimi öne alıp üçünü birlikte ters olarak kesiyoruz. Devam ediyorum. altı ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını doluyorum. İkinci modelimi de yapmış oldum. Ekstradan üç ilmeğimiz vardı. Burada onu da kahve çekirdeği modelimize uyguluyoruz. Şu şekilde üçüncü ilmeğimi geçiriyorum ikisinin üzerinden. Bir tane düz ördüm. Başını doladım. Bir düz, kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Düz olan ilmeklerimizi de aynı şekilde ters olarak örüyoruz. Çünkü önde haroşa oluşmasını istediğimiz için bu şekilde hepsini ters olarak örüyoruz. Önde modelimizi kurarken de ters örmüştük. Bunun için haroşa görünümünü elde etmek için bu şekilde örüyoruz. Bir kenar ilmeğimiz. Döndüm. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra ne yapmıştık? Buradaki modelimizi uygulamıştık. Şimdi üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düzümü ördükten sonra modelime geçiyorum. Başını doluyorum.
altı düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düzümü ördükten sonra üç tane ilmeğimi tekrar kesme işlemi yapıyorum. Birincisini şu şekilde alıyorum ben. Diğer ikisinin yerlerini değiştirip kesme işlemi yapıyorum. Örmeden aldığımı da bunların üzerinden geçiriyorum. altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını dola. Birinci modeli yaptık. İkinci modele geçiyoruz. üç düz. bir, iki, üç. Başını dola. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. İkisinin yerini değiştirip düz olarak kesiyorum. Daha sonra örmeden aldığımın üzerinden geçiriyorum. Devam ediyorum. altı düz, üç, dört, beş, altı. Başını doluyorum. Buradaki üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü sıramızda bu şekilde yaptık. Döndük, arka yüzde dördüncü sırasındayız. Dördüncü sıramızda sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Modelimiz toplamda dört sıradan oluşan bir model gördüğünüz gibi. Bu sıradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Evet, arka tarafın hepsini de ters olarak ördük ve ön yüze geldik. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Bir kere daha göstermek istiyorum anlaşılır olabilmesi açısından. Ne yapıyorum? İlk sırada kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra buradaki üçüncü ilmeğimi alıp ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bir düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz daha. Başını doluyorum. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tersimi ördükten sonra üçlü ilmeğimi ters olarak kesiyorum.
Buradaki artırmamızı buradaki kesmelerimizle eşitliyoruz ilmek sayılarımızı. Devam ediyorum. altı ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını doluyorum. Birinci modelimizi kurduk. İkinci modele geçiyorum. Üçüncü ilmeğimi alıp ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bir düz örüyorum. Başını doluyorum. Tekrar bir düz daha. Başını dola, altı ters, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra üç tane ilmeğimi birlikte ters olarak kesiyorum. Tekrar altı ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını doluyorum. İkinci modelimizi de kurduk. Buradaki üç tane ilmeğimi de kahve çekirdeği modelimi uyguluyorum. Bu şekilde bir düz, başını dola, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzde ve ikinci sırasındayız. Burada bütün ilmeklerimi ne yapıyorum? Sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Hepsini ters olarak örüyoruz. Evet, arka sırayı hepsini ters olarak ördük ve ön yüze geldik. Ön yüze geldiğimizde üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. üç düz, bir, iki, üç. Başını dola, altı tane düz, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra üçlü kesim yapıyorum. İlkini örmeden aldım. Diğer ikisinin yerlerini değiştirip kesiyorum. Örmeden aldığımın üzerinden geçiriyorum. altı düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başını doluyorum. Birinci modelimi yapmış oldum. İkinci modele geçiyorum. üç düz, iki, üç. Başını dola, altı düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçlü kesim yapacağız. İlkini örmeden aldım. Diğer ikisinin yerini değiştirip kesiyorum. Örmeden aldığımın üzerinden geçiriyorum. altı düz tekrar.
altı. Başını doluyorum. Bu kenardaki üç tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde ve dördüncü sırası. Hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Modelimizin arka yüzünde bütün ilmeklerimizi her sırasında ters olarak örüyoruz. Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi çok şık ve gösterişli duran bir model. Videomun tamamını izleyerek yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabileceği bir model. Evet, tekrar modelimizin ön yüzüne geldik. Ön yüzüne geldiğimizde tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor gördüğünüz gibi. Yapımı oldukça zevkli bir model. İlerlemiş şekli modelimin bu şekilde gördüğünüz gibi. Ördükçe daha da çok modelimiz ortaya çıkıyor. Bu şekilde göstereyim. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.